Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak bu güzel Kur'an ayını memleketimiz, milletimiz, alemi İslam, alemi insanlığa huzur ve sükun getirsin inşallah. Hayırlara vesile olsun. Sağlık, sıhhat, afiyette daim eylesin inşallah. Bütün insanlığı öyle diyelim. Çünkü bu bela, bu virüs belası sadece belirli bir tabakanın, belirli bir grubun değil, bütün insanlığın sorunu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bütün insanlığa bir sebep göndersin. İnşallah bu Ramazan ayı, bu Kur'an ayı, bu Kur'an okuduklarımızda buna vesile olsun. Bu temenniyle başlamış olalım. Efendim Kur'an ayı tabii. Kur'an-ı Kerim Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kısa bir tarifini yapmak istiyorum. Böyle akademik formalitelere girmeden, yani halkımızın anlayabileceği bir dille Kur'an-ı Kerim nasıl inzal oldu? Tabii tarihi seyrine girmeden, zamanımız ona zaten fazla müsaade etmiyor. Kur'an'ı tarif edelim. Kur'an Allah tarafından Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cibril-i Emin, bu tabiri özellikle kullanıyoruz. Kur'an-ı Kerim için kullanılırken Cebrail aleyhisselam peygamberimize Kur'an'ı getirirken bu emin vasfını da mutlaka zikretmemiz gerekiyor. Yani bu önemli. Evet, Cebrail diyebiliriz ama Cibril-i Emin diyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i aldığı gibi aynı emaneti hiç bozmadan, noksansız bir şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme getiren ve okunmasıyla ibadet edilen, mushaflarda yazılı, tevatüren günümüze kadar gelmiş, ebediyete kadar da, sonsuza kadar da aynı tevatürle gidecek ilahi bir mesajdır diyoruz.
Noksansız bir şekilde.
Kur'an bu. Kur'an bu. Bunları tek tek ifade etmeye gerek yok. Yani bunlar anlaşılan hususlardır yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önceliği var. Tabii ki ta çocukluktan beri Cenab-ı Hak özellikle onu seçmiş. Onu ona göre yetiştirmiş. Yani Kur'an'a muhatap kılmış. Kur'an'a muhatap olacak şekilde onu yaratmış. Hem ruhi yapısını, hem fizikini, hem bedenini ona göre yapmış, ona göre yetiştirmiş, ona göre onu donatmış diyelim. Kur'an tabii ilan edilmeden önce.
Peygamberlik ilan edilmeden önce de zaten insanlar tarafında sıfatlar verilmiş.
Tabii yani ondan önce de emin vasfıyla vasıflandırılmış bir genç, bir insan.
Emin sıfatı. Evet.
Çocukluğu ayrı bir devre. Onu incelediğiniz zaman çok şeyler görüyorsunuz. Gençliği ayrı bir özellik arz ediyor. Dolayısıyla son zamanlarında, yani 40'lı yıllara yakın, 40'lı yaşlarına yakın zamanlarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sık sık rüyalar gördüğü, ki biz buna rüyayı sadıkalar diyoruz. Daha sonra vahyin gelişinde bu rüyayı sadıka, yani doğru rüyalar, gerçek rüyaların önemi çok büyük Kur'an-ı Kerim'in inzalinde. Dolayısıyla rüyayı sadıkalarla besleniyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Daha sonraları da kendisine yalnızlık sevdiriliyor. Bu özellikle Peygamber Efendimizin bizzat kendi ifadesi. Yani son zamanlarda Kur'an-ı Kerim'in inzal olmaya başlamasından çok kısa zaman öncesinde yalnızlık sevdirildi diyor bana. Onun için Hazreti Hatice Validemiz diyor ki sık sık işte Hira mağarasına çıkardı oraya. Orada yalnız kalırdı. Gelir sadece iaşesini alırdı. Yine tekrar oraya çıkardı. İşte böyle bir inziva hayatında, böyle bir yalnızlığı sevdirildiği bir zaman birimi içerisinde Cenab-ı Hak peygamberine hem peygamberliğini hem de Kur'an-ı Kerim'i ilk defa orada inzal ediyor. Hira mağarasında, o dağın tepesinde. Bugün bile oraya çıkmak oldukça çok zor.
Çok zor.
Yani gidenler bilirler, oraya çıkmak ayrı bir problem, inmesi de ayrı bir problemdir. Ama Cenab-ı Hak öyle takdir etmiş ona. Orada ilk vahiy Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e ikra diye oku diyor. Hadi bakalım. Ne kadar güzel değil mi? İkra, okuyla başlıyor yani. Böyle bir kitap olamaz. Yeryüzünde böyle bir şey yok yani. Diğer semavi kitapların hiçbirisinde de bu yok. Bu özellik yok. Bu Kur'an'a ait. Sadece Kur'an'a ait bir özellik. İkra, oku diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ma ene bi kari'in diyor. Ben okuma bilmem diyor. Tekrar ikra diyor. Yine ma ene bi kari'in diyor. Ben okuma bilmiyorum. Üçüncü defasında Cibril-i Emin özellikle Peygamber Efendimiz'i alıyor ve sıkıyor böyle, kucaklıyor filan. Hatta Peygamberimizin bir ifadesi var orada, diyor ki kemiklerimin birbirine geçtiğini hissettim diyor orada. Yani yok olduğumu hissettim diyor. Cebrail'in sıkmasıyla. Sonra bıraktı. Tekrar oku deyince, ikra deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de okudu. İşte Alak suresinin ilk 5 ayeti orada inmeye başlıyor Kur'an-ı Kerim'de. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Allah'ın adıyla oku diyor ona. İkra tekrar teyit ediyor. Ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Yani bu ayetlerin her birlerini tek tek tahlil ettiğimiz takdirde, tefsir ettiğimiz takdirde çok enteresan şeyler ortaya çıkıyor yani. Alleme bil kalem. Kalemin ne kadar önemli olduğunu, bilginin, ilmin, yani literatürünün aslının orada başladığını bize göstermiş oluyor. Yani daha Kur'an'ın ilk ayetleri iniyor. Ve bu ilk ayetlerin bir başka özelliği daha var. Kısa ayetler. Bir iki kelimeden ibaret olan ayetlerdir. Allemel insane ma'lem ya'lem. Ya nasıl öğreneceğim bunu? Bunu öğrenmem mümkün mü? Neyle öğreneceğim? O kapasite bende var mı? Yok mu? Demene gerek yok. Allemel insane ma'lem ya'lem. Cenab-ı Hak sana bilmediğinde öğretecektir diyor. Ve Kur'an'ın ilk inzalı, indirilişi orada başlıyor. Orada başlıyor. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o heyecanla evine dönüyor. Hazreti Hatice validemize işte çok rahatsız olduğunu, çok heyecanlı olduğunu, Hazreti Hatice validemizin de onun böyle tedirgin olduğunu, rahatsız olduğunu ama bir sevinç rahatsızlığı bu. Huzursuzluk var ama kendine nedir bu, ne değildir, nasıl ben bunu yüklendim, nasıl geldi, nasıl gitti filan. Malum o heyecanın, o kasırganın içerisinde Hazreti Hatice validemiz kültürlü bir insan. Mekke'nin çok zenginlerinden birisi, iyi bir aileye mensup. Hemen alıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürüyor. O Varaka bin Nevfel ama bir insan ama birkaç dil bilen, okumuş yazmış, Hristiyanlığı çok iyi bilen, İncil'i bilen, yani Tevrat'ı iyi bilen birisi. Yani bunlara vakıf olan birisi. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz kendisine bu hadiseyi nasıl olduğunu anlatınca hiç üzülme diyor. Sen diyor peygambersin diyor. Ben senin gelişini İncil'de de Tevrat'ta da gördüm. Nitekim Saf suresinde İsmuhu Ahmet diye geçen o ayeti celilede, o ayeti celile aynen İncil'de de mevcuttur. İncil'in ayetidir o da. Yani İncil'de işte ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e diye başlayan o ayette musaddikan lima beyne yedeye minet Tevrat'ı diye devam ediyor. Yani Tevrat'ı ve İncil'i tasdik eden ve ismi de Ahmet olan birisinin geleceğini o ayet müjdeliyor.
Evet.
O İncil ayetidir. Bak diyor senin ismin İncil'de de geçiyor diyor. Hiç merak etme diyor ama çok yaşlandım. Ne yazık ki çok çileler çekeceksin, çok zorluklar çekeceksin. Seni memleketinden kovacaklar diyor. Rahatsız edecekler, huzursuz edecekler. Keşke yaşım müsait olsaydı da o günlerde sana yardımcı olabilseydim diyor Varaka bin Nevfel. Bundan sonra
O zaman tabii o toplumda Varaka bin Nevfel'in o alim olduğunu biliyorlar değil mi?
tabii toplum onu iyi tanıyor.
Yani ikna edebilirim diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme
Tabii yani öncü bir insan, önder bir insan, sıradan bir insan değil.
üzüntüsünü belli, üzüntüsünü söylüyor. Keşke yardımcı olabilseydim.
Tabii üzüntüsünü söylüyor. Çünkü diyor ki İncil'de de Tevrat'ta da bunlar vardı diyor. Yani sen geleceksin, ismin de Ahmet senin. Dolayısıyla sana zulmedecekler, işkence edecekler, seni kabul etmeyecekler, belki darp edecekler. Yani bütün sıkıntılara maruz kalacaksın. Ama gönlüm isterdi ki o günlerde sağ olsaydım da, yaşlı bir insan çünkü aynı zamanda sana yardımcı olsaydım diyor.
Tam burada bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Kur'an-ı Kerim nazil olduğunda, buyurduğunuz ayetler geldiğinde o anki toplumun durumu nasıldı? Yani hangi dine mensuplardı, nasıl yaşayışları vardı, neden ikna etmekte bu kadar zorlanacağını söylemişti Efendimizin Varaka bin Nevfel.
Yani o günün toplumunu biliyorsunuz, müşrik bir toplum. Evet. Yani Mekke'deki toplum tamamen puta tapan, tabii Tevrat'ı, İncil'i de bilenler vardı.
Yani Tevrat'ı, İncil'i vesaire bilmiyorlar mıydı diğer kitapları?
Yani işte Varaka bin Nevfel gibi veya ona benzer insanlar vardı. Yani İncil'i de biliyordular, Tevrat'ı da biliyordular. Fakat çok tabii sapkın, tahrif edildiği için İncil'i de tahrif edilmiş, zaten Tevrat da tahrif edilmiş.
Ama sapkın bir... Evet.
Dolayısıyla ne İncil'in ne de Tevrat'ın aslı yok. Sadece kenarda köşede Varaka bin Nevfel gibi kalmış olan bilgin insanlar onu biliyordular. Ama çoğunlukla müşriktiler. Yani biraz daha Şirke yönelmiş olan insanlardı. Fakat onlarda bir şey vardı. Yani puta tapıyordular. Fakat putları Allah diye kabul etmedikleri söyleniyor. Yani bu Allah değildir. Tapıyor ama diyor ki bu aracıdır filan. O da önemli yani. Demek ki o toplumun her toplumda olduğu gibi yani o toplumda da şirke yönelmiş olan o toplumda yine de bir Allah inancı var. Yani bunlar sadece aracı diyor yani. Onu da diyebiliyorlar. Bu da bir antiparantez olarak o inanmıyorlar.
Puta tapıyorlar ama inanmıyorlar. <laughs> Evet.
Yani o günün toplumunun realitesini gösteriyor bu da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir şey var o arada. Ben bunları böyle anekdot olarak kısa kısa aralara sokuşturmak istiyorum. Halkımızın bunları bilmesi, Kur'an'ı tanıması çok önemli. Mecburduruz. Yani mecburuz Kur'an'ı tanımaya. Yani bugün başımıza gelen neler varsa Kur'an'ı tanımadığımızdan dolayıdır. 3 gün vahyin kesildiği söyleniyor. Bir de 3 yıl sayılıyor. Burada tamamen 3 gün geçerlidir. 3 yıl o sadece gizli ibadetlerle alakalı olan. Onu bazıları karıştırıyorlar. 3 yıl vahiy kesildi diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok özledi. Hayır, 3 gündür. 3 yıl değil, 3 gündür. 3 gün sonra tekrar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bakınız yine inen Müddessir suresinin ilk ayetleri. Onlar da kısa ayetler.
Ya eyyuhel müddessir.
Çok enteresan onlar da. Ya eyyühel müddessir.
Kum.
Çünkü o sıkıntıdan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başına bir şeyler alıyor, örtüyor, böyle sıkılıyor, sık sık terliyor. Yani o heyecan, vahiy inmiş, kendisine peygamberlik gelmiş, kolay bir şey değil bu. Ya eyyühel müddessir, ey bürünen insan diyor işte, büründüğü şey. Kum feendir, artık kalk. Bitti, vazife verilmiş oluyor. Kum feendir, kalk. Öyle bürünmeyle bu iş olmaz. Dolayısıyla yattığımız yerde böyle oturarak, affedersiniz argo bir tabir kullanırlar ya, yan geleceği efendim yatarak hizmet edilmez yani. Kalkacaksın. Hizmet için mutlaka ayakta olacaksın. İdeal, ideal bir insan portresi çiziliyor orada. Kum feendir. Kalk ve hatırlat. Artık insanları korkutuyor. Fakat çok enteresan. Ve rabbeke fekebbir diyor. İlk tevhid başlıyor orada. Rabbini büyük bileceksin. O kadar. Rabbini büyük bil. Bir tek o büyüktür. O vardır. O tektir. Çünkü oradan başlıyor. Şirk var. Karşısına koyduğu şey tevhiddir. Şirk yok artık. Şirki bitirmenin en güzel ayeti işte o kısa ayet. Ve rabbeke fekebbir. Rabbini büyük bileceksin.
Burada şey aklıma geldi. Bakara suresindeki ayet-i kerimeler var ya, İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam Kabe'yi inşa ettikten sonra İbrahim Aleyhisselam duaya başlıyor. Rabbena ve bat fihim rasulen minhum yetlu aleyhim diye devam ediyor. Sonra sanki adeta, eğer affınıza sığınıyorum, hatam varsa söyleyin.
Evet. Estağfurullah.
Sanki Rabbimiz sözünü kesmiş gibi İbrahim Aleyhisselam oradaki ayet-i kerimede اِذْ gâle lehu rabbuhu eslim gâle eslemtu li rabbil alemin.
Eslim. Li Rabbil alemin. Teslim ol.
Ben alemlerin Rabbine teslim oldum de kurtul der gibi adeta.
Oldum. Kurtul diyor. Tabii aynen öyle.
Hocam burada sizi bir dinlendirebilir miyiz?
Tabii. Peki.
Hem o Dönemde, buyurun, o dönemden de bahsettik ya, bir Arapça ilahi okuyacağım biraz.
Bir ayet daha okuyayım. Estağfurullah. Ve siyabeke fedahhir diyor.
Evet. Evet.
Hemen bakın, bu da çok çok önemli. Ya, temizliğe ne kadar önem veriyoruz. Şimdi bir yıldan beri <laughs> söylüyoruz, söylüyoruz işte maske, mesafe, temizlik falan deyip deyip duruyoruz.
Evet.
Daha 1500 sene önce o bedevi insanların arasında ve siyabeke fedahhir diyor. Elbiseni de temiz tut diyor. Çünkü temiz olacaksın, pırıl pırıl olacaksın. Çünkü sana inen vahiy sıradan bir vahiy değil. Kur'an'a muhatap olacaksın, temiz de olacaksın diyor.
Temizlik imandandır.
Buyurun. İmandandır, evet.
Şeyde burada, evet.
En-nezafetü minel iman, evet.
Müddessir suresinde de aynı şekilde emir var değil mi?
Evet. Evet.
İman.